Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Video başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere Royal Pass alarak garanti ödül nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Ön sipariş etkinliği hem avantajlarını anlatacağım, hem de etkinliği göstereceğim kısa bir video olacak. Lafı daha fazla uzatmadan hemen göstereyim. Etkinlik bu on beş saat süresi kaldı. Ben erken çekemedim videoyu, kusura bakmayın. Etkinlik Mart'ın beşinde geldi ve Mart'ın on ikisinde bitecek. Elit elli seviye olanı var, ikincisi Elit var ve son olarak da Elite Pass Plus var. Şimdi eğer ki buradan ön sipariş ile üç yüz altmış U C'ye Elit elli seviyeyi olanı alırsanız Elite Pass Plus veya Elite Pass çıkabiliyor, garanti bir ödül çıkıyor. Neler olduğunu da göstereceğim. Eğer ki buradan bunu alırsanız görmüş olduğunuz ödüllerden herhangi birisi çıkıyor, ben almadım. Direkt olarak Elite Pass alırsanız bunlardan herhangi birisi çıkabiliyor. Ve son olarak da Elite Pass Plus alırsanız görmüş olduğunuz bu ödüllerden herhangi birisi çıkıyor. Arkadaşlar bu ön sipariş etkinliğine katılarak bu ödüllerden herhangi birini alabilirsiniz. Elite Pass Plus'un kıyafetleri çok güzelmiş, benim hoşuma gitti lakin ben almayacağım. Kısaca yeni gelecek olan şeylere de bakalım. Videoyu daha fazla uzatmayacağım, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.